Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün yeni çıkan Mega Altın ve ödül yağmurunu aldık. Kartlarımızdan Kral Tacı var, Altın Gol var. Her yönde kazan kartını da tercih ettik. Sevgili arkadaşlar, bakalım bu kartlar bize neler getirecek. Öncesinde yeni çıkan iki kartı bir tanıtalım. Mega yüz T L'den yüz elli T L'ye ulaştı. Bonuslar üç yüz, yedi yüz elli, bin beş yüz ve üç bin oldu. Büyük ödülde on iki bin, on iki milyon daha doğrusu. yirmi bin var, on bin var, üç bin, bin beş yüz, yedi yüz elli, dört yüz elli, üç yüz ve yüz elli. Yine bildiğiniz gibi yonca sembolü ve bonuslarda da biliyorsunuz para sembolü çıktığı zaman oradaki bonusu kazanmış oluyorduk. Ödül yağmuruna bakalım. Ödül yağmuru da on altı milyona çıkarmışlar. Bonusları altı yüz, bin, bin iki yüz ve iki bin olmuş. yirmi sekiz şansımız varmış bu kartta da. Yine aynı bonuslarda para sembolü ve, e, kupa sembolünü bulduğumuz zaman da ödül alıyoruz. on altı milyonun altında bir milyon elli bin, on bin, beş bin, iki bin beş yüz, iki bin, bin beş yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, beş yüz, dört yüz, üç yüz ve iki yüz yer almakta sevgili arkadaşlar. Mega ile aynı şekilde yirmi sekiz şansımız var olduğu yazılıyor. Peki altın golle başlayalım. İlk kartımıza sevgili dostlar. Bakalım nasıl geçecek bugünkü videomuz. İlk maç iki altı, üç sekiz, dört beş, dört altı, iki sekiz, üç altı, üç dört, altı sekiz ve iki yedi. İlk kartımız boş. Her yöndeyi deneyelim. İlk sıralarımızda pusula var, tavşan, atnalı. İkinci sırayı da deneyelim. Tavşan, balon, tekrar balon. Son sıramızı da deneyelim. Balon, balon, yüzük. Bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya boş. Yan yana boş. Çaprazlar yine aynı boş. <clears throat> Ödül yağmuruyla başlayalım.
Evet. Arayacağımız şanslı numaralara bir bakalım arkadaşlar. Kağıtları yine ufaltılmış, altın gol seviyesinde küçük hale getirmişler iyice. yirmi yedi, kırk beş, otuz bir, on, kırk ve sekizi arayacağız. yirmi yedimiz var, iki yüz T L. on sekiz, kırk bir, dokuz, yirmi üç, otuz altı, yirmi iki, yirmi dört, on iki, otuz üç, otuz dört, otuz iki, yirmi dokuz, kırk dört, on dokuz, bir, yirmi, otuz bir de var. iki yüz de buradan dört yüz oldu. yirmi sekiz, yirmi bir, otuz sekiz, otuz, on dört, kırk iki. Bu kartın ilk ödül yağmuru iki yüz ve iki yüz dört yüz verdi. Bonusları da görelim. Standart atnalı, elmas, kasa ve araba sembolü var. Ödül yağmuru ilk kartı dört yüz lira verdi. Geçtik Mega'ya. Bakalım Mega'da ne kadarlık bir ödül yakalayacağız. O yazıları da değişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. otuz altı, dokuz, yirmi üç, yirmi bir, yirmi altı, otuz bir ve dördü kazıyacağız. on altı, sekiz, beş, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz sekiz. Bu arada kartları Eminönü'nden Aygül abladan aldık. Buradan selam olsun kendisine de. otuz dört, yirmi dört, yedi, yirmi dokuz, on dokuz, iki, yirmi iki, on üç, yirmi, yirmi dört, kırk, otuz üç, otuz dokuz, on dört, on sekiz, on üç ve on beş. Buradan bir şey yakalayamadık. Bonuslarda tatil, pasta, elmas ve kasa. Mega boş çıktı arkadaşlar. Kral tacına geçelim.
<coughs> Güzel bir ödül yakaladık bugün bu karttan, e, dört bin T L gibi. Bugün şansımız vardı. Onun için tekrar tercih ettim. X yan yanayı kazıyalım. Gümüş gümüş, kasa gümüş çıktı. Şöyle yapalım. İkinci sıramız boş. Üçüncü sırada da kasa hazineleri bozdu arkadaşlar. Son sırada da gümüşleri altın bozdu. Ben bugün bu şekilde altın buldum ve dört bin liraydı. Sağlık olsun. Geçtik buraya. Evet arkadaşlar, birinci sırada da ikinci sırada şu anda eşleşmedi. Bakalım son sırada bir şey olacak mı? Yukarıdan aşağı burada taç hazineleri bozuyor. Yine gümüşü de yine taç bozuyor arkadaşlar. Dolayısıyla yan yana da kaybettik. Burada da yan yana da altın gümüşü bozuyor. Burada da gümüşü kasa bozuyor. Sağlık olsun. Bakalım bonuslara. Zar, balon, atnalı ve yonca. Kartımız boş. Peki. Bugünkü tek kazancımız iki yüz, iki yüz, dört yüz T L bu karttan, ödül yağmurundan oldu sevgili arkadaşlar. Hem bir tanıtım olmuş oldu hem de sizlere keyifli bir vakit geçirdiğimizi düşünüyorum. Evet, kartlar pahalandı, biraz daha yükseltildi ama bonuslar ya da diğer kartların içindeki oyunlar aynı. Aynı mantık yine devam ediyor. Kesinlikle kasa kazanmaya devam ediyor. Bunu da lütfen unutmayın. Buna göre tercih edin. Tercihlerinizi buna göre değerlendirin. Aslında hiç oynamayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Bay bay.